Merhaba arkadaşlar, A yüz bir Market üç Temmuz iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli haftanın yıldızları kataloğunu incelemeye başlıyorum. Nuh'un Ankara Makarnası yirmi üç lira. Yudum ayçiçek yağı dört buçuk litre üç yüz altmış lira. Lipton Yellow Label siyah çay bir kilogram yüz doksan dokuz lira. Bal küpü toz şeker beş kilogram iki yüz lira. Ovadan baldo pirinç bir kilogram altmış sekiz lira. Nestle Nesquik kakaolu tahıl gevreği bir kilogram doksan dokuz lira. Süper Fresh Pizza yüz dokuz lira. Molfix çocuk bezi çeşitleri iki yüz yirmi beş lira. Fairy bulaşık deterjanı büyük boy olanı yüz seksen, küçük boy olanı altmış lira. Torku tam yağlı tost peyniri bir kilogram iki yüz otuz beş lira. Bahçıvan tam yağlı tost peyniri bir kilogram iki yüz on beş lira. Torku süt dörtlü paket yüz lira. Torku ayran iki buçuk litre yetmiş yedi lira. Sütaş ayran iki buçuk litre yetmiş beş lira. İçim Yorsan Eker beş kilogram yoğurt yüz altmış dokuz lira. Torku dilimli burger peyniri doksan beş. Torku Kaanlar Trakya tam yağlı beyaz peynir bir kilogram yüz seksen dokuz lira. Tarabya tam yağlı dilimli tost peyniri seksen dokuz lira. Torku krempare doksan dokuz lira. Pınar beyaz sürülebilir taze peynir seksen lira. Pınar aç bitir hindi kokteyl sosis kırk üç lira. Pınar lezzet keyfi hindi salam altmış üç lira. Pınar aç bitir hindi salam yirmi beş lira. Baş tacı dana döner yüz on dokuz lira. Şahin dana parmak sucuk üç yüz lira. Torku tam yağlı süzme peynir yüz elli iki lira. İçim tam yağlı süzme peynir yüz otuz üç lira. Torku kahveli sütlü içecek yirmi lira. Ülker ikram çikolata üçlü paket otuz dokuz lira. Ülker albeni kurabiye elli beş lira. Ülker Probis on beş lira. Ülker Biskrem on altı lira.
Ülker dokuz kat gofret yirmi iki lira. Ülker Altın Başak beşli paket otuz sekiz lira. Ülker Kekstra çilek otuz beş lira. Ülker Dankek otuz beş lira. Ülker bebe bisküvisi bir kilogram doksan dokuz lira. Ülker Çokomilk sütlü bar çikolata yedi buçuk lira. Ülker Napolitan sütlü çikolata yirmi üç lira. Omo toz deterjanı üç kilogram yüz on dokuz lira. Yumoş Uzman konsantre yumuşatıcı doksan dokuz lira. Breh Power Aktif Klozet Blok üçlü set yetmiş dokuz lira. otuzlu yumurta yüz lira. Poşetli bütün piliç kilogramı yetmiş lira. Kombinet dana kıyma dört yüz gram yüz doksan dokuz lira. Kombinet dana kuşbaşı dört yüz gram iki yüz dokuz lira. İthal muz kilogramı doksan beş lira. Soğan kilogramı dokuz buçuk lira. Salatalık kilogramı on dokuz lira. Patates kilogramı on altı lira. Kavun kilogramı yirmi beş lira. Şeker patates paket otuz lira. Zeo zeytinyağı bir litre yüz yetmiş beş lira. Çokça dondurulmuş bezelye yirmi beş lira. Çokça dondurulmuş bamya elli sekiz lira. Knorr çorba yirmi beş, ustasından çorba on bir lira. Ofça hazine çayı bir kilogram yüz yetmiş beş lira. Doğadan ıhlamur çayı on sekizli paket elli lira. Nestle damak baklavalı çikolata elli dokuz lira.